Hiç tüp bebeğe neden ihtiyaç duyduğunuzu düşündünüz mü? Bir, öncelikle mutlaka kadının kadın doğum kontrolünden geçmesi gerekiyor. Rahim normal mi? İçerisinde miyom kistleri var mı? Ya da yumurtalıkları sağlam mı? Yumurtalık rezervi yeteri kadar var mı? A M H testine bakılması gerekiyor. İkinci olarak erkekte üroloji kontrolü. Her şey yolunda mı? Varikosel var mı? Azospermi, oligospermi var mı? Onların kontrol edilmesi gerekiyor. Daha sonra genetik olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Neden tüp bebeğe ihtiyacımız olsun? Bir kere önce tanı koyulması lazım. Anne ya da babada var olan bir genetik mutasyondan ötürü mü çocuğumuz olmuyor? Bakmak gerekir. Tüm gen dizi analizlerine bakılabilir, kromozomlarına bakılabilir. Sıklıkla düşük yapıyorsak neden düşük yaptığımıza bakılabilir. Kan pıhtılaşma gen bozukluğuna bakılabilir. Daha sonra tüp bebeğe ihtiyacımız var mı yok mu anlayabiliriz.